Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz zemini lacivert, içerisinde mor, pembe, hardal sarısı ve su yeşili renklerinde çok güzel rengarenk e, çiçekleri var. Ben bu iki rengimi kullanacağım. Bir tane de yeşil rengim var. Altın Başak dört yüz otuz dört numara yeşil rengim. Altın Başak yetmiş sekiz numara mor rengim. Ve Yabalı üç yüz beş numara pembe rengim. Bir tane de bu şekilde halkalardan kullanacağım. Ee, en küçük boyun bir büyüğü. Yani bu en küçük boy değil. Mavi paketli satılıyor bu şekilde. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben yazmamın kenarına iki zinciri çekerek öncelikle tığlamasını yaptım. E, ikinci sırada da tekrar üç zincir çekerek e, her tığ battıya bir tane batıyorum gördüğünüz gibi. Bu şekilde yazmamızın kenarını ikinci defa dönüyoruz. Ben birazcık başladım videomdan önce. Birlikte birkaç tane yapalım. üç zincir çekiyorum. Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir ve sıradaki tığ battıya kapadım. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın. Şimdi hemen çiçeğimin yaprak kısmını yapmaya geçiyorum. Yine yeşil ipimle devam ediyorum. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çeviriyorum. Bakın. Buraya bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya kapatıyorum. Arada üç tığ battısı boş kalacak. bir, iki zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Tığıma bir defa ipimi aldım. Zincirin altından girerek iki, iki. Bir defa ipimi alıyorum. iki, iki çıktım. Buraya on tane ikili trabzan yapacağım. Başlangıçtaki zinciri saymıyorum. Şu anda üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ve on. bir, iki zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar on tane ikili trabzan yapıyorum. Bir defa ipimi alıyorum. iki, iki çıkıyorum. iki oldu. üç, dört, beş. Başlangıç ipimi de alttan yürüteceğim. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın. Hemen bu ipimi keseceğim. Şimdi burada bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Bakın hemen dibine batmıyorum. Bir sonraki tığ battının tepesine bir tane sık iğne. Sıradaki trabzanın tepesine iki, bir sonraki trabzanın tepesine üç, dört, beş, sıradan hepsine batıyorum. altı, yedi, sekiz ve dokuz olacak. Burada sonuncuya da batıyorum hemen. on tane trabzanımız vardı ve bu sırada dokuz tane sık iğnemiz oldu. Bir zincir çektim, modelimin düz tarafını çevirdim. Yine hemen dibine batmıyorum. Bakın. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu sırada da yine bir tane eksildi, sekiz tane oldu. Bir zincir, modelimi ters çeviriyorum. Hemen dibine batmıyorum yine. Bakın. Burası dibi. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. Bu şekilde eksilmiş oluyor. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir zincir, modelimi çevirdim. Dibine batmıyorum. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bir zincir, modelimi çevirdim. Aynı şekilde dibine değil, bir sonrakine bir, iki, üç, dört ve beş. Bir zincir, modelimi çevirdim. Yine dibindekine değil bir sonrakine. iki, üç ve dört. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Sürekli aslında aynı işlemi yapıyoruz ama her sırada bir tane sık iğnemiz azalıyor. Bu sırada üç tane sık iğne, bir zincir çektik. Ve bu sırada iki tane sık iğnemiz, bir zincir çektim, tekrar modelimi çevirdim. Tepe noktasına bir tane sık iğne yaptım. Üzerine bir zincir çektim ve yaprağımızı tamamladık. Bakın, sık iğneli bir yaprak olduğu için birazcık el oyalayabilir ama gerçekten e, model tamamlandığında çok güzel kalıp gibi duruyor. Şimdi diğer yaprağın e, hepsini sizlere anlatmayacağım ama başlangıç kısmını göstereceğim. Aynı şekilde oraya da yaprak yapacağız ama başlangıç kısmı önemli. Bakın, buradaki zincire batıyorum. İki zincir çekmiştik. Bir sık iğne. Bu sırada bunu da sayarsak bu sık, sık iğnemizi on tane olacak toplamda. Aslında diğer tarafta dokuz taneydi ama bir tane geri döndüğümüzde bu ilmeğimiz zaten vardı. Evet, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane yaptık. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Hemen dibine değil, bir sonrakine yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Aslında bir alt sıradaki dokuz tane olması gerekiyordu ama geri döndüğümüz ilmeğimiz olmadığı için on tane yaptık. Bu sırada yine sekiz. Şu anda aynen diğer yaprağımızı yaptığımız gibi devam edeceğiz. Videom çok fazla uzun olmasın. Ben kamera arkasında yapmak istiyorum. Hemen dönelim burada. Bir zincir, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum.
Evet. dokuz, sekiz. Bu sırada yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir diye aynen diğer taraftaki gibi bu yaprağımızı da tamamlıyoruz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer yaprağımı da tamamladım. Şu anki görüntüsü bu şekilde, bakın. Orta kısmında küçük bir yuvamız var. Şimdi tekrar yeşil ipimi alıyorum. Ve bir tane halka alıyorum. Bir sık iğne yaptım. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Başlangıç ipimi de alttan yürütüyorum. on iki, on üç ve on dört tane sık iğne. Son olarak buradaki başlangıç noktasına da sabitleyeceğim. Bu şekilde yürüttüm ve bir zincir. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bu şekilde çiçeğimizin orta kısmını yaptık. Hemen renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın iki yaprağın ara kısmında iki zincir çekmiştik. Burada küçük bir yuvamız var. İpimi buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve çiçeğimin orta kısmını aldım. Bakın başlangıç noktasındaki kısma birazcık sıkılayacağım. Bir sık iğne yaptım. Hemen bir sonraki sık iğneye ikinci sık iğne. Bir zincir çekiyorum. Bir tane daha halka alıyorum hemen. Ve buraya sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapadım. iki tane yaptık. bir, iki zincir. Burada yaprağı sabitleyeceğim. Şu şekilde ölçerek de yapabiliriz. Bakın. Buradan yaprağıma sabitliyorum. Bir sık iğne üzerine iki zincir ve tekrar halkaya kapadım.
bir, iki, üç, dört, beş zincir dibine kapatıyorum. Tekrar beş zincir dibine kapadım. beş zincir, tekrar beş zincir dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplamda on tane olacak. beş zincir, sekiz oldu. Tekrar beş zincir, dokuz oldu. beş zincir ve on. Bir zincir çektim. bir, iki sık iğne bırakıyorum. Üçüncü sık iğnenin tepesine kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar bir zincir çektim. İkinci halkamı da alıyorum. Bir tane sık iğne yaparak sabitliyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Halkaya kapatıyorum. Tekrar beş zincir dibine kapatıyorum. Yine diğer çiçeğimizdeki olduğu gibi burada da on tane pıtırcık yapacağız. Hepsi beş zincirden oluşuyor. iki, üç, dört, beş. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane pıtırcığımızı oluşturduk. Bir zincir çekiyorum. bir, iki sık iğne bıraktım. Üçüncüye kapatıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane hep birlikte yaptık. Toplamda dört tane çiçeğimiz olacak. Ben diğer iki tanesini hemen kamera arkasında tamamlayacağım. Burada yaprağımıza sabitlemiştik. Ee, diğer yaprağımıza sabitleyeceğimiz yeri de sizlere göstereceğim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben dördüncü çiçeğimi de tamamlamak üzereyim. Şimdi yedi tane pıtırcığımı oluşturdum. Sekizinciyi yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Bakın yaprağın bir, iki, üçüncü kısmından tutturmuştuk diğer tarafı. Hemen arka kısmından girerek bir tane sık iğne yaptım. Modelimi çeviriyorum elimde. Bir, iki zincir çektim. Bakın şu şekilde çiçeğimi katladım. Tekrar halkaya sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bu dokuzuncu pıtırcık. Tekrar beş zincir ve on. Burada bir zincir çektim. Tekrar orta kısmına geri dönüyoruz. Bakın bir iki tane sık iğneyi bıraktım. Üçüncüye kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bakın dört zincirde yukarı gelmiştik. Burada çiçeğimizin sap kısmına döndük. Buraya bir sık iğne yaptım. Başlangıç ipimi de alttan yürüteceğim. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu kısmı yapıyoruz. İki tane sık iğne yaptım. üç, dört ve beş. Son olarak aynen başladığımız kısma bir tane sık iğne yapıyorum ve buraya sabitliyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelimi tamamladım. Şu anda elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Gerçekten çok güzel, kalıp gibi duran bir model. Ben hemen ikinci çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Sizler isterseniz ara kısmına çimen de uygulayabilirsiniz ama ben modeli bu şekilde daha çok beğendim. Daha çok model kendini gösterdi. Tabii ki zevkler tartışılmaz. İsterseniz çimenle de tabii ki yapılabilir. Birazcık uğraştırıcı bir model ama sonuca gerçekten değdiğini düşünüyorum. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.